Adam kapının içinden geçti.
Bak sen.
Speedrun'a bak amına koyayım.
Bak
Oğlum adam kapının içinden geçiyor lan. Benim en son gelebildiğim görev hani arabalara gaz falan doldurabiliyordum yani. O görevlere gelebildim.
Ve size şeyi göstereceğim. Bak soldan da gidebilirdim aslında ama o Nazlı'nın gidemediği, U dönüş yapamadığı yere göstereceğim. Bak şimdi buradan geliyorsun. Bak aga. Yani şimdi
<laughs> Gel. Ben de bir duvardan geçecek falan sandım. <laughs> Çarpmış meğerse.
bak buradan yavaşça geliyorsunuz.
Cortez'e bak be.
Hop. Bak Allah çarpsın F'ye bastım, iki saniye sonra şey oldu.
<laughs> Ben bunu Türk versiyonu oynuyordum ya.
Bilinen karı.
G T A Vice
Billy for my...
Karı sürmek.
City diye. Karı sürmek.
Evet, beklememize gerek yok.
Karı trip atmak.
Karı trip atmak. Karıyı öldür.
Ben saat mi satıyorum?
Pişman olmak.
<laughs> Pişmanlık.
<laughs>
<laughs> Bir kıvırtıyor.
Sakin lan.
Mesela bak buna binerseniz görev açılır ama böyle biraz ilerletip binerseniz açılmaz. Gibi.
Oha oğlum sen var ya.
Oğlum <laughs> a- adam yapmış oyunu amına koyayım.
Hey hey hey.
Araba gerekiyor. Bunu alayım madem. Ya daha iyi olur ama.
Yürürken arabaya binen Emirhan W S D.
Bak mesela burada garsonu, şefi öldürüyorsunuz ama böyle arabadan falan iniyorsunuz. İnmenize gerek yok. Direkt buradan geliyorsun. Adamı niye ezemedik? Fixlemişler yoksa
<laughs> Yat oldu şu an Emirhan bak.
Amına koyayım nasıl vuruyor lan? Bir şey diyeceğim de hile var mı abi?
biner.
<laughs> Adam arabaya binsin de.
<laughs> Bir sakin ol Emirhan, adam arabaya binsin ama.
Yavuz sen bir şey sordun.
Ya lan ne yaptın Mustafa?
Abi ben Mustafa.
Mustafa mı?
<laughs>
<laughs> Bak Nazlı mesela buradan
Abi bak izle izle az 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 feyz al Nazlı, feyz al az.
bak geçebiliyorsun böyle. Yarım saat beklediniz.
Adamlar kartondan araba yapmış amına şunu bak.
Ama o araba ne kadar ne kadar hızlı olsa da çok ee, şey bir araba. Dayanıksız bir araba. O yüzden çabuk hemen böyle dumanlar falan çıkabiliyor.
Hmm. Adam durability'sini söyledi arabanın ya.
<laughs> Ve şurada da şey var bu arada. Lan!
Polis. <laughs>
Sen kimi kovalıyorsun? Aa, ben ne yaptım ki hızlı olsun?
Gir gir gir. <laughs> Adam ezsin gir.
Ben biliyorum hayırdır amına.
<laughs> Nasıl kovalıyor bak ibne.
Kaliteyi kestim mi peki Johnny?
<laughs> Kestim kanka. Artık üç bin doksan.
Bizim motor hala duruyor.
<laughs> Motor hala orada harbi.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Hadi hadi canım, hadi canım, hadi canım.
Hadi hadi, hadi gülüm hadi. Hadi işine. Harbi.
Oğlum sıktı arabaya biniyor lan.
Harbi.
Gel.
Araba araba basık Tofaş lan, ne oluyor?
Gece gece ne açıyorsun?
Araba yenileniyor bu arada.
Aa Türkiye'ye geldik lan.
Doğan. Doğan amına.
<laughs>
<laughs> Ne ara kanka? Dümdüz yardırıyorsun kardeşim.
Bak. Bu adamı korkutuyorsun.
Bak şu sarı arabalar var ya arkadaşlar. Ben de size bir bilgi vereyim. Onlar taksi.
Hey lala. <laughs>
<laughs> Altında kalmak istemedim. <laughs>
Bak binecek bu şimdi. Geri zekalı sonra Türk yapacak bunu. Bam. Bu arabada binmeyecek.
Ay, öldü mü şimdi adam? Çarpmadı lan, dokundu, kıçındaki şey açıldı sadece. Tekerleğini patlattı.
Şey diyeceğim lan, ön tekerleğe baksana abi. Döne döne sürüyor.
<laughs> Tekerlek.
Tekerleğe bak amına koyayım.
Biliyorum.
Kafe.
Ya bize do- düzgün bir araba verin, gözünüzü sikeyim ya.
Harbi ya.
Ya ben motorla gideyim ya. Gel.
<laughs> Bindiğim motora bak.
Adam ezbere biliyor amına koyayım.
<laughs>
Bu da taktik bu da.
Harbi bu da taktik kanka.
Bak benim başıma saksı çökülmüş gibi gözüküyorum ama bu da bir taktik.
<laughs>
Silahım da yok, ne yapacağız?
Oğlum bu
Yaz hileyi
Bu ne oğlum?
ne lan?
kanka. Yaz hileyi kanka.
<laughs>
Yaz professional tools, not tools.
Yaz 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 yaz.
Şey gibi abi ya.
Onu sikim o ne lan?
Belediyenin attığı işçilerin isyanı.
Manyak mısın oğlum? Lan şey yaz.
Ee,
Emirhan şuradakilerden birine vursana.
birkaçını dövelim. Ee, şu kapı açılsın. Öyle. Tamam.
Aha. Ha, tamam.
Aç kardeşim.
Şunu da alayım. Aç kardeşim. Aynen aynen. Aynen Aras Korga. Aras Kargo.
Aras kanka.
Aga salın, vurmayın.
He, yak yaklaştırıyor. <laughs> Vur- Vurmayın arkadaşlar, durun bir şey yapacağım.
Bunları koyarım bak sana.
<laughs>
<laughs> Deney yapacak, deney yapacak.
Deney yapacağım arkadaşlar, lütfen vurmayın.
<laughs> Fen bilgisi deneyi.
Sanata saygı lütfen. Lütfen bilime saygı lütfen.
Harbi tek atıyorum he. Şş.
Lütfen.
Kral be, sen gerçekten mi böylesin kanka?
Aynen.
Harbi oğlum, onu fark ettim ben.
<laughs>
Oğlum adam ayağıyla vuruyor tekliyor.
Sikmiyor.
Gel arabadan.
Fizik, fizik dediğim böyle olur.
<laughs> İn lan arabadan. Adam harbi kibar bir şekilde indi bu arada. Sen verdi arabayı yani. Hiç uzatmadı.
Kafasına mermi yiyince akıllandı.
Oğlum düşünsene arkandan biri koşarak geliyor ve silah sıkıyor. İn lan aşağı diye.
Ha, inerim abi, ne veririm yani. Canımdan değerli mi? Bir kıvırtıyor.
Baharda kuşlar gibi geldim koydum yanına.
<laughs> Bak şimdi Naz öğren bak, sol taraftan gideceğim bak, sol.
Bak motora mo- <laughs> motora binişe bak.
<laughs>
Bak şu motor kullanıştan anlarsın.
Harbi. Motora saksı çekiyor bak.
Hayır.
Ananı.
Ya oğlum.
G G G G. Aa öldü.
Öldü geri zekalı.
Arkadaşlar az önce bir aksaklık yaşadık. Ananı sikeyim. Al amına.
Motor sahibi de <laughs>
Karı uçtu lan.
Hayır. <laughs> Oğlum.
adam uçtu oğlum.
Nazlı burada sniper çekti adamı mesela abi.
Giriş. Bak giriş çok güzel.
Adam havuzun üzerinde yürüdü lan.
Oğlum. <laughs> Adama taramalıyla daldı lan.
Oğlum kaç saniyede yaptın lan? Oha amına koyayım.
O bir sayaydık kanka.
iki yüz elli T L cash.
Çok fazla para kanka.
Amına koy. <laughs> Yeter ya.
Havada yüzdü adam, kulaç attı.
İn lan araba. İn. Aha hayır hayır hayır.
Bunun.
Ya. Uf, şu motora çarpmayı çok beğeniyorum.
Da bunlar nasıl video çekecek bekliyoruz.
Bak izle. <laughs>
<laughs> Sümük gibi fırladı amına.
İzle izle abi. Uçacak şimdi uçacak.
Adam sola doğru gitti.
<laughs>
<laughs> Sen uçtun amına koyayım.
Ne yaptım lan ben? Gideyim mi beyler? Hazır mıyız?
Hazırız.
Ya.
Abi.
Arkadaşlar susum yani susayım susayım diyorum da hani Emirhan'ın bilmediği bile bir şu an bir bilgi var.
Abi.
Arkadaşlar şu an bindiği araba.
Siktir.
Bu.
Amına koyduğumun. İn arabadan.
Düş artık.
Aa! Düşmedi.
Oha dayanışa bak amına koyayım.
Düş artık düş.
Bunu koyduğumun şeyi.
Sülük gibi yapıştı motora.
İzle uçacak şimdi.
Bak bak.
Piu.
<laughs> Oha öl yani bir zahmet
Amına koydum seni.
<laughs> Adam
hani.
Bunun pompalısı var.
köprüden uçtu gidiyor.
Kaçma amına.
Strafe atıyor bak bak strafe atıyor bak.
Nereye gidiyorum oğlum?
Oğlum sen.
Hayır hayır. Ben kapatıyorum ben. Arkadaşlar.
Ya hayır hayır. Yapma. Karı niye kaçıyor amına koyayım?
Ya benimsin ya kara toprağın. Bak bak gelsin gelsin gelsin.
Olur gibi.
Gelsin.
Yazık lan, yaşlı bir de amına. Gerçi göreceğini gördü bu da öyle yani bir zahmet.
Gel gel sen de gel. Oo bam. Ölmedim lan.
Adam bombaya meydanı.
He bir zahmet öyle yani.
Arkadaşlar bu şekildeydi.
Krallar krallar ölmez.